Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Hazal Subaşı'nın yeni çekilmiş fotolarını sizlere sunmaktayım. Bu fotolar Hazal Subaşı'nın resimlerde gördüğünüz üzerinde ne varsa hepsi bir marka ve o markalar resmin üzerinde yazılmaktadır. Ve ayakkabı, çorap, triko gömlek, takım hepsini nereden alındığı yazılmaktadır. Bir dergi çekiminden kareler bunlar. İyi seyirler arkadaşlar, hoşça kalın. Ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.